Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yine karşınızdayız. Video daha görmemişsinizdir videoyu ama o videonun part ikisi geldi. Sonunda işimiz çıktı.
Evet. Evet.
Kütüphane girdik ama bu haritada kütüphane girdik.
Girdik, ben daha giremedim artık. Kadar söyleyeyim.
Bu sefer Umut'un sesi daha iyi gelecek.
Neyse bana daha daha yakın olacak. Hı.
Evet arkadaşlar, başladık.
Başladık.
Bakın şimdi nasıl oynuyorum. Gerçek oynama kanıtı.
Lan ben nerede? O şans, can, sen can kaç?
Benim canım full.
O ne? O cam çok gitti çok. Ya koş koş koş.
Lan!
Kaç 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 kaç.
Nereye kaçıyorsun? Lan burada doğacaktı değil mi kalkanlıdan? Kaç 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 kaç.
Evet artık kalkanda doğacağım.
<laughs> Neredeyim?
Sen neredesin?
<laughs> Bakma. Selam.
Aga be.
<laughs> Arkadaşlar.
Ne desem de yine de güzel oynuyorum be. P U B G uzun zamanda oynamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar double kill'in üçünü attım. <laughs> Ya oğlum gelme artık.
Lan bana biraz sal, bana bana. Bana sal bana.
<laughs>
Sal diyorum ya. Sen artık salmıyorsun ki. Ne yapacağız şimdi? Bu burada post koymuştu.
Hayır.
Kesin.
Selam.
Hayda. Lan ben biraz sal lan. Hayda.
Ama canım hep aynı yerden gelmez. Gelirsen olmaz ha.
Yes. Yes.
Arkadaşlar saldım.
Evet, şükürler olsun sadık ya arkadaşım. Öldüm.
<laughs>
Adam sana artık iki öldürdüm. Artık iki öldürdün beni. Ben seni ki.
Maç kolay bitecek sanki. Allah Allah. Lan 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 lan. Ya mermim bitmişti.
Yine de, yine de güzel pusu kurmadın mı?
Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Ya mermim bitmişti ya. Yine saldım. Ah, mermi dolduruyordum. Kaçamadım.
Kaçamadım. Bu, bu partta daha iyi oynayacağım arkadaşlar sizin, sizin sayenizde. Adam gücü.
Arkadaşlar ne yaptı oğlum? Arkadaşlar ne yaptı sana?
Destekleri sayesinde yani daha iyi oynuyorum.
Lan! Lan mermi değiştiriyorum.
Pusu, pusu, pusu kralıyım ben.
Ya mermi değiştir. Arkadaşlar salıyorum. Sessiz ol.
Neredesin ya?
Sen neredesin? Gördüm. Gördüm seni. Canım çok az, canım çok az.
Abi mermi değiştiriyordum.
Oh, canım çok azdı. Canıma bak.
Oo, mermi değiştiriyordum.
Son anda. Son anda da ben de seni öldürdüm. Geri dönüyor Umut Baba. Ha.
Gördüm seni. Ah! Ah!
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arada iki fark var.
Worker. <laughs>
Nasıl orada gel oraya geldin? Sen belki öldürmeyecektin.
Oradasın.
Mermi mi bitti? Mermi mi bitti orada?
Evet.
Ha. Şansa bak benim. Bu, bu, bu herhalde part, part iki biraz sürebilir değil mi adam?
Göstereceğim ben sana şimdi o zaman. Ha, orada değilsin. Ha, gördüm. Oh, canıma bak, canıma bak.
Çok güzel vurmuşum ama. Aynen.
Abi!
Lan nasıl vuramıyorum ya?
Lan! Oğlum hem de en, en kötü oynadığım silah, canım bile aynı.
Şeydi. Benim en kötüsü oynadım bu ya. Bu da en kötü oynadığım silah.
Abi öleceğim, öleceğim.
Canım kaçtı.
Abi bak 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 bak.
Videoda gördüm. Ah, benim de canım öyle olmuştu. Ben pis döneceğim birazdan.
Hadi.
Hadi oyna.
Arkadaşlar part üçü bugün çekemeyiz. Yarın gelir.
Yarın belki çekeriz değil mi Ada?
Benim taktiği yapıyor ya. Arkadaşlar şarjımı göstereyim.
Şarjı
Pırt. altı.
altın ayda. Bye, belki belki.
Ne yapıyor Umut kankim orada?
Ben de ne yaptım bilmiyorum ki. Zaten biraz.
Gel.
Biraz sardım ben değil mi?
Nerede doğuyorsun sen?
Vıt dü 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 dü. Pompalıyla nereden buluyorum o canı kaç yapmışım. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz.
Hiçbir şey yok. Sen can kaçtı orada?
Benim canım.
Ben vurdum. Çok güzel mi vurdum orada?
Hayır.
O zaman nasıl öldün lan sen orada? Yakında mısın, uzakta mısın?
<laughs> Canına bak.
Aman diyorum neden? Acım. Acı, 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 acı abi. Abi bunu abi, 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 abi. Abi aferin. En sevmediğim silaha geldik şimdi. Pompanın ikinci hali.
Abi canına bak, canına bak abi. Uzaktan kaç yaptım arkadaşlar.
Evet, çok,
Benim canımın aynısı. Yemin ederim arkadaşlar.
evet, çok güzel, çok güzel götürdüm.
Uy!
Yandan girdi ya.
Arkadaşlar. <laughs> Selam.
En sevmediğim silahta ölmüyorum.
Selam canım. Ben amcanım.
Lan ben sana sıkıyorum, ölmüyorsun. Aa, tek attım.
Bunu...
Daha on bir yaşım var arkadaşlar.
Aa, şarjım çok az.
Aa, şans.
Üç üç.
Üç mü? Ben öleyim mi istersen?
Abi. Aynen ölsene. <laughs> Ölsene kanki.
Tamam gel beni öldür.
Şarjım biterse ve kapanırsa valla çok kötü olur arkadaşlar. Bu videoyu yayınlamam kötü olur.
Çok kötü. Vi, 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 video çekersin ama video yayınlamam biraz uzun sürer değil mi?
Yayınlayamam, gelsene. Abi video direkt gitmez. Çünkü kayıttayız. Arkadaşlar ben burada kayıtı kapatayım. Bay bay.
Yok yok. Yok yok beni öldür. Öldür öldür.
Tamam lan, neredesin?
Öldür geldim. Al beni öldür öldür.
Arkadaşlar size de kazanmamı göstereyim. Ben yeni bir kaza kazanma aldım sanırım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Tamam al. Beni öldür. Öldür öldür öldür.
Bir şey deneyeceğim.
Tamam.
<laughs>
Oo tek attı oha.
Headshot vurdum.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.
Görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
İyi tatiller. Bay bay. Seviliyorsunuz. Kapanın.